Orta boy büyüklükteki lahanamızın önce bir bıçak yardımıyla orta kısmını çıkartalım. Dörde keselim. Daha sonra turşuluk formda dilimleyelim.
Çektim, aldım. Ben şunu şöyle.
Lahana turşusu bağışıklığımız için özellikle B on iki vitamini açısından oldukça zengin. Harika bir probiyotik kaynağıdır. Vücudun direncini arttırır. Dışarıdan hazır almaktansa evde çocuklarımıza, aile bireylerimize kendi turşumuzu kurarak, e, sağlıklı bir şekilde onlara sunabiliriz.
Sonra biraz
Lahananın beyaz iç kısımlarını kullanalım. Dış kısımlarını ise, dıştaki o yeşil yapraklarını ise kullanmayalım. Ama onları da atmayalım, değerlendirelim. Yaptığımız yeşil salataların içerisine de onları, e, ince ince doğrayıp kullanabiliriz.
Evet, çok düzgün oldu.
Dilimlemiş olduğumuz lahanaları bol suyla yıkadım. Daha sonra şimdi üzerlerine tuz serpeceğim. dört yemek kaşığı tuz kullandım. Tuz serpip lahanaları ovacağız buradaki işlemde. Tuzla ovalama işlemimiz bittikten sonra lahanaların ağzını şöyle güzelce kapatıp bir gece bekleteceğiz. Daha sonra turşumuzu bir gün sonra kuracağız. üç su bardağı limon suyu hazırladım. Üzerinin de bardaklarını tamamlamak için biraz da sirke ilave ettim şöyle. Tamam. Şimdi sosumuzu devam ediyoruz.
Lahanayı dört yemek kaşığı tuzla ovaladık. Dün geceden bu yana bekliyorlar. Şimdi bu sosumuza da, turşu suyumuza bir yemek kaşığı daha ilave edeceğiz ve bunu iyice karıştıralım. İyice karıştıralım. E, tuzu erisin. Tamamen tuzu erisin. Turşularınızda mutlaka kaya tuzu kullanın. İyice tuzunu erittikten sonra limon suyumuzu bu sosa ekleyelim. iki ve üç. Sosumuz hazır. Turşu suyumuz hazır. beş litrelik kavanozun altına sarımsaklarımızı şöyle yerleştiriyoruz. Ardından lahanalarımızı sıkıştırarak şöyle alt kısmına lahanaları iyice bastıra bastıra yerleştirdim. Daha sonra bir miktar havuç. Daha sonra lahanalara devam. Bir kat daha lahana. Sonra tekrar bir kat havuç. Bu şekilde kavanozun şöyle şurasına kadar doldurup gelelim. Bu su dün geceden beklettiğimiz lahanalarımızın tuzlu suyu. Bunu atmıyoruz. Ne yapıyoruz? Kavanozun içine boşaltıyoruz tuzlu suyu. Daha sonra hazırlamış olduğumuz turşu suyunu doldurmaya başlıyoruz.
Bu şekilde dolduralım. Hı, tamam. Doldurma işlemimizi bitirdik. Şimdi üzerine maydanoz. Maydanozla kapama işlemi yapıyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Bir miktar maydanozla üzerini kapatalım. Üstüne bir biraz daha su ilave edelim. Hı. Şöyle bastıralım. Turşumuz tamamdır. Afiyetle yiyin. Şöyle ağzını sıkıca kapatıyoruz. Evet. Turşumuzu hazırlamış olduk.